Merhaba arkadaşlar, biraz önce de gördüğünüz cream puff'u yapacağız Allah'ın izniyle bugün. Kremayla başlayacağız hemen. Hemen başlayalım arkadaşlar. 3 aşamalı bir tarif. Önce pastacı kremasıyla başlayacağız. Bu yapacağım pastacı kremasını dilediğiniz pastalarda da kullanabilirsiniz. 300 milim yani 1,5 su bardağı sütümü alıyorum. Süt asla kaynamayacak, sadece ısınacak. Bu yüzden ben bunu arka tarafa alacağım. Diğer işlemleri sizin de görebilmeniz için bu kısımda yapacağım. Çünkü eş zamanlı ilerlemem gerekiyor. Şimdi içerisine bir adet yumurta ya da 3 adet yumurta sarısı. Sarı rengini arttırmak için yumurta sarısı oranını arttırabilirsiniz. Şu an ben size en kolay haliyle gösteriyorum. 1 adet orta boy yumurta sarısını ekledim. Üzerine 80 gram 4 yemek kaşığı şeker ilavesini gerçekleştirdim ve bunları bir çırpıyoruz. Bir yandan sütü de kontrol edelim. Asla kaynamayacak, ısınacak. Şöyle kenarlarından hafif bir fokurdamasını gördünüz mü? Yeterli olacaktır. 2 dolu dolu yemek kaşığı mısır nişastası. Bu da arkadaşlar yaklaşık 35 grama tekabül ediyor. Bunları güzelce bir karıştırayım. İyice karıştırın ki içinde topak kalmasın. Şimdi azar azar koyup hızlı hızlı çırpmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok küçük küçük döküyorum. Asla bir anda boca etmeyin, yoksa yumurta pişer. Azar azar hızlı hızlı çırpıyoruz. Evet, çok güzel karıştı. Şimdi bu sütü tekrar kabımıza döküyoruz. Ve ocağın altını yakıp pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Orta ateşte arkadaşlar sürekli çırparak pişiriyoruz. Evet, bakın kremam kıvam almaya başladı. Bir dakikada böyle pişirelim. Ardından aromasını ekleyeceğiz. Evet, görüyorsunuz. Altını kapatalım. Çırpma işlemini hiç bırakmıyoruz ki şu parlaklık gitmesin. Üzerine limon rendesi yapacağım. Arkadaşlar limonum kalmamış, fark etmemişim. O yüzden portakal kabuğu rendesi yapıyorum. Aroma size kaldı. İsterseniz portakal, isterseniz limon, isterseniz vanilyalı yapabilirsiniz. İç lezzet sizin elinizde. Yine karıştırma işlemine devam ediyoruz. Bu aşamada biraz karıştıracağız. Soğuması gerekiyor. Daha pratik olsun diye şu an ben bu yöntemle yapıyorum. Soğuk kaba almayacağım dedim ama içim el vermedi. Soğuk kaba aldım ve bu şekilde oda ısısına gelene kadar çırpıyoruz. Yine temel şey mantığını veriyorum. Pastacılık mantığını veriyorum. Eğer dilerseniz yani biraz ılıdıktan sonra streçleyip dolaba kaldırabilirsiniz. Yeter ki üstü kabuk tutmasın. Bu şekilde çırparak daha lezzetli bir pastacı kreması elde ediyoruz. Evet, oda ısısına ulaştı. Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Harika bir krema. Üzerini streçleyeceğiz ve dolapta saklayacağız. Streçleme kısmını da göstereyim ben size. Evet, üzerine şu şekilde iyice örtecek şekilde, hiçbir şekilde hava almasın ki üzeri kabuk tutmasın. Hiç istenilen bir görüntü değil o. Bu şekilde çıkaralım. Şimdi dolaba atalım ve biz cream puff'un üst kurabiye kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kıtır kurabiye kısmını yapacağız. Dolu dolu 2 yemek kaşığı soğuk tereyağımız var. 50 gram. Şöyle onu biraz böleyim. Üzerine 2 yemek kaşığı pudra şekeri ilavesi gerçekleştiriyoruz. Şöyle biraz karıştıralım. Isınmasın. Bir şey çıtır çıtır istiyorsak kurabiye adına söylüyorum. Soğuk kalması gerekiyor. Yoğurayım, geliyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi 2 yemek kaşığı dolu dolu un ilavesini gerçekleştiriyoruz. Tepeleme olacak arkadaşlar unumuz. Şöyle birbirine yedirelim. Dökersem daha kolay. Hızlı hızlı yoğuralım. Tereyağı hemen çabuk eriyebilen bir ürün olduğu için çabucak şekil vermemiz gerekiyor. Şimdi şöyle yuvarlayacağım. Profiterollerin kalın olmasını, hani hangi boyutta olmasını istiyorsam o boyutta yaklaşık bir form vereceğim. Evet, bu da hazır. Hemen ısınmadan streç yapmam lazım. Evet, bunu da dolaba atıyoruz ve hiçbir yere açık kalmasın. Kurabiye kısmı da hazır. Onu da şöyle biraz yuvarlayacağım.
Şimdi choux hamuruna geçebiliriz. Evet, şimdi choux hamuruna geçiyoruz. Choux hamurunu ben daha önce halka tatlısı tarifinde ve aynı zamanda ekler tarifinde de vermiştim. Burada da tekrar etmiş olalım Allah'ın izniyle. Şimdi yarım su bardağı suyumuzu içine alalım. 100 milim arkadaşlar. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ilavesi gerçekleştiriyoruz. Ve bunun böyle erimesini bekleyeceğiz. Bu aşamada içerisine 1 tatlı kaşığı şeker ve bir çimdik tuz ilavesi yapıyoruz. Bir çimdik. Şöyle zaten bir çimdik tuzum kalmış. Çimdik tuz. Kaynaması gerekiyor. Yarım su bardağı da un var arkadaşlar. Biraz orta ateşe alalım. Şimdi bir yandan çırpalım. Bir yandan ununu ilave edelim. Altını biraz kısalım. Bu böyle katılaşacaktır ama çırpa çırpa açacağız Allah'ın izniyle. Çok fazla eğer çektirirseniz, böyle çok fazla nemini kaybederse daha fazla yumurta ekleme ihtiyacı duyar. O yüzden şöyle kıvamını göstereceğim size. İlk başta o topaklanmayı görünce sakın panik yapmayın. Açılıyor zaten. Şu an hala pişmesi gerekiyor. Birazcık açacağım altını. Şöyle göstereyim. Artık bu kıvam yeterli. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakacağız. Ardından yumurtaları ilave edeceğiz. Yoksa yumurtalar hemen içinde pişebilir. Biraz soğuması gerekiyor. Choux hamurunu başka bir kaba aldım. Bu şekilde soğutuyorum. Yanıma 2 adet yumurta aldım. Kıvamına bakacağız. Eğer tamam olursa ikinci yumurtayı katmaya gerek kalmayacak. Ama bakacağız, kıvamı yeterli değil. İkinci yumurtayı da eklemiş olacağız. Şimdi içerisine birinci yumurtamızı ekledik. Ve hızlıca karıştıralım. Bir böyle topaklanma olur, normaldir. Yavaş yavaş açılır. Yedirdikçe güzelce açılır.
Şimdi arkadaşlar mesela tereyağına değinmek istiyorum choux hamurunda. Gram olarak kullansanız 40 gram kadar eklemiş oldum ben içerisine. Silme 2 yemek kaşığı oluyor. Dediğim gibi hani şey kullanılırsa, gram kullanılırsa daha iyi. Ya da bu işaretli paketler var. Tahmini zaten 50 gram 50 gram olarak ayrılıyorlar. Oradan biraz tahmin yürüterek yapabilirsiniz. Ayırabilirsiniz. Ben bunu şimdi güzelce karıştırayım. Bakalım ikincisine ihtiyaç var mı? Evet arkadaşlar, yine bir yumurta daha ilavesi gerçekleştireceğiz. Çünkü kıvam olmadı. Choux hamurunun parlaklığı size oldu ya da olmadı cevabını verir. Bir de kıvamını göstereceğim size. Ben yine bunu bir karıştırayım. Parlaklığına ve kıvamına bakalım. Belki üçüncüsünü de ekleyebiliriz. Şöyle anlıyoruz arkadaşlar. Böyle yapınca sünüyorsa choux hamuru yeterli kıvamda. Evet, choux hamuru hazır. Şimdi porsiyonlama kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, choux hamurunu sıkabileceğim bir yere koydum. Yağlı kağıt koydum tepsime. Yapışması için de şuralarına şu şekilde hafif choux hamurundan koydum. Şimdi bir bismillah başlayalım. Boyutunu belirleyin. Kurabiye şeyinde düşünün. Dik tutmanız gerekiyor ve hemen yana çekmeniz gerekiyor. Bu kadar. Şöyle sıkmaya başlıyoruz. Dikkatlice. Sıktık ya. Şimdi hop diye çekiyoruz. Tekrar buraya yapalım. Sanırım şu an göründü. Sıkıyoruz. Büyüklüğünü muhakkak ayarlamamız lazım. Hop çekiyoruz. Bu daha büyük oldu. Şuna biraz daha ekleme yapacağım. Şu ideal boy. Büyüklüğüne sizin karar vermeniz gerekiyor. Üzerlerini düzeltmek için de şöyle elinizi sıvı yağ ya da su ile hafif bastırarak şöyle bastıra bastıra düzeltebilirsiniz. Şimdi bunlar biraz kenarda beklesin. Biz kurabiyesini hazırlayalım. Böyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvamda. Choux hamurunu kaplayacak kadar keseceğiz. Şöyle kesebiliriz. Tak.
Bu şekilde form vererek eğer yaparsanız çok güzel bir sonuç olmuş olacak. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 adet profiterolüm var. Şuradan şöyle üzerine koyacağız. Hop. Fırını bu arada 180 dereceye ayarladık. Görüyorsunuz herhalde. Şöyle koyacağız. Biraz büyük olsun ki eriyip etrafını kaplasın. Zaten hamurlar da biraz kabaracak. Bu arkadaşlar da hazır. Fırın 180 derecede ısındı. Şimdi fırına gönderelim. Bunlar böyle çatlamış ve güzelce üzeri kızarana kadar fırında bekletelim. Güzelce demeyelim de altın rengini alana kadar fırında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurlarım çıktı. Şöyle büyük porsiyon yapmak istemiştim zaten ben. Çok da güzel oldu. İstediğim gibi oldu. Hani birisi doysun. Öyle profiterol gibi küçük küçük değil de bu şekilde içini kremayla dolduracağız. Ama önce iyice soğuması lazım. Çok hassas bir hamur. Evet, kremaya geçmeden önce vermek istediğim birkaç püf noktası var. Arkadaşlar fırın çok iyi ısınması gerekiyor. Çok iyi ısınmadan atarsanız üzerine yaptığımız o kurabiye, yağlı bir kurabiye olduğu için yağı eriyecektir. Bu yüzden buna çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Hemen biz doldurma işlemine başlamak için kremamızın son noktalarını halletmiş olalım. Evet, kremayı dolaptan çıkardık. Strecini de üzerinden aldım. Şöyle önce bir karıştıralım. Krema kendine geldi. Bir poşet krem şantiyi ilave ediyoruz. Evet, şimdi çırpma işlemine geçebiliriz. Sıkma poşetine aktarayım. Geliyorum. Kremam hazır. Şöyle ucuna bir duyu taktım. Kolayca altına delik açabilmek için. Önce bir deliğimi açayım. Bıçak yardımıyla şöyle bir delik açalım. Zaten çok kolay açılıyor. İçi de görüyorsunuz boş. Ardından sıkalım. İçinin iyice dolduğundan emin olana kadar sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Krem pufumuz hazır. Şöyle içini gösterelim.
Muhteşem görünüyor. İçi dolu dolu, dışı çıtır bir lezzet arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bunlardan hani daha küçük isterseniz daha küçük porsiyon olarak ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.